Meltem'e buradan sevgilerimizi iletelim. Her zaman olduğu gibi hem sağlıklı hem ekonomiktir efendim, biliyorsunuz. Ee, şimdi dok ama siz şu an konuksunuz.
Hem de görsel olarak da güzel yani. Ne kadar güzel gözüküyor.
Bir saniye, ben size soru soracağım.
<laughs> Oh.
<laughs> Şimdi Doktor Aret Kamar efendim, Türkiye'nin yetiştirdiği hakikaten çok kıymetli uzmanlardan biridir. Ee, Doktor Aret Kamar ne anlatacak? Tüp bebek tedavisi. Anne baba olmak isteyenler, çocuk özlemi duyanlar. Ben bu arada kulaklığımı düşürdüm. Ben şimdi onu takacağım <laughs> bir yandan vesileyi duymak için. Efendim bizi arayın. Anne baba olmak istiyorsanız, çocuk özlemi duyuyorsanız, yıllardır deniyor iseniz, torun torbam olsun artık diyor iseniz hepiniz arayabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki yedi yüz iki on yedi yetmiş yedi'den. Evet Aret Hocam.
Günaydın tekrar.
Yeniden günaydın. Şimdi hocam, tüp bebek tedavisi denilince insanların kafasında şöyle bir şey var. Ya işte bir kere de olur. Ya da Doktor Aret Kamar'a gideriz. Ben bunu çok duydum.
Evet.
Aret Hoca var, nasılsa çocuk yaparız.
Geçen gün bir tane hastam şöyle dedi. Bir doktor arkadaşım yönlendirmiş. Eksik olmasın, eksik olmasın. Ee, şöyle demiş. Ona git, o taşı bile doğurtur. <laughs> Ee, ya öyle ama öyle düşün.
Oo! <laughs> Beklentiyi çok yüksek tutuyorlar.
Kesin kesin öyle yüksek tutuyorlar ama bir de tabii e, yıllar içerisinde bekliyorlar. Nasıl olsa tüp bebek denilen bir yöntem var. Olmazsa o şekilde olur diyorlar.
Ama yanlış bu, değil mi?
Bir de tabii ben dahil bazı hekimlere de çok güveniyorlar. Gerçekten eksik olmasınlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum ama bunun her zaman belli bir gebelik oranının olduğunu unutmamak lazım. E, çünkü böyle kesin olacak şeklinde olaya girerseniz gebe kalmadığınız zaman da çok ciddi hayal kırıklığıyla ayrılıyorsunuz ve bazıları hatta o kadar moralleri bozuluyor ki hiç çocukları olmayacak gibi hissetmeye başlıyorlar.
Hmm. Hmm.
Hatta mesela bir deneme yapıyorsunuz. Kızcağızın yumurtası fazla. yirmi taneye yakın dondurulmuş embriyosu oluyor.
Hı hı.
Bir kere transfer oluyor. Biliyorsunuz ilk transferde bir tane embriyo yerleştiriyoruz, özellikle genç olanlarda. Çünkü sağlıklı olan zaten bir çocuğa hamile kalmak. O kadar morali bozuluyor ki dondurulmuş embriyolarını transfer ettirmeden yıllarca bekleyenler var. Yıllarca, üç dört yıl dondurulmuş embriyoları transfer ettirmeden bekliyorlar. E, tabii ki tüp bebek gebelik şansı iyi olan bir yöntem. Hı hı. En azından insanların evde denediğinden çok daha fazla gebelik şansı getiren bir yöntem. Çünkü biz yumurtayı görüyoruz, spermi görüyoruz. Yumurtanın içerisine spermi biz yerleştiriyoruz. Bebeğin gelişimini görüyoruz. Ondan sonra da uygun zamanda bebeği yerleştiriyoruz.
Vücutta olan birçok olayı pas geçmiş oluyoruz. Hı hı. Yani işte ilişkiye girdiğimiz zaman yeteri kadar sperm içeriye girdi mi? Sperm yumurtayı bulabildi mi? Bunlar tüplerin içerisinde birleşebildiler mi? Tüpler yumurtayı yumurtalıktan aldı mı? Embriyoyu rahmin içerisine taşıdı mı? Embriyo yerleşti mi? Filan gibi bir sürü aşamayı pas geçiyorsunuz. Onları zaten laboratuvarda görüyorsunuz. Olay sadece rahmin içerisine konulan bebeğin yerleşmesine diyoruz.
Evet.
Aslında rahmin içerisine konulan bebeğin orada büyümeye devam edip sağlıklı gebelik oluşturup oluşturmamasına bağlı oluyor. Şimdi tabii bizim yaptığımız şey tüp bebekte sadece oluşan bebeği hı hı. laboratuvarda görmek. Eğer varsa, embriyolar çoksa o embriyoların içerisinden en hızlı ilerleyeni saptamak ve o embriyoyu rahmin içerisine bırakmak. Hı hı. Biz duvara yapıştırmıyoruz. Biz duvara bırakıyoruz. Dolayısıyla
Şimdi şeyi soracağım hocam, yani e, yıllardır ben de tüp bebek e, programları yapıyorum. Çoğunu siz de yaptım zaten. Şimdi kimi diyor ki e, duvara çeltik atıyorum. Kimi diyor ki yuva yapıyorum. Herkesin farklı bir yöntemi var.
evet,
Ama siz diyorsunuz ki hayır, biz rahme bırakıyoruz.
bırakıyoruz.
Kateterle embriyoyu bırakıyoruz.
Bırakıyoruz. Onlar da bırakıyorlar.
Hı.
Onlar, bazı arkadaşlar, evet, insanlara belki de moral vermek için, insanlara böyle bir yol da var, merak etmeyin, işte uğraşmaya devam edin demek için farklı söylemler söylüyorlar. Ama bu yöntemlerin her birisinin aslında gebeliği çok fazla arttırmadığı ispatlanmış. Yağlı serumlar takanlar var. İşte rahmi çizenler var. Embriyolara lazerle ya da soğuk bir şekilde e, çentik açanlar, yani o embriyonun etrafındaki zonayı açıyoruz. Ama bunu artık herkes yapıyor. Bunu yapmayan yok yani. E, çeşitli serumlar, çeşitli ilaçlar, çeşitli maddeler, rahmin içine enjekte edilen maddeler, gebelik aşısı, embriyo yapıştırma, glue, mlu falan bir sürü şey var. Bütün olay sanki bu embriyoyu buraya koyduğunuz zaman bu embriyo duvara tutunamıyormuş gibi. Senaryo öyle. Yani biz onu duvara yapıştırırsak o embriyo duvarda büyümeye devam edecek ve biz çocuğu doğuracağız gibi algılanıyor.
Hı.
Ama olay öyle değil.
Hı hı. Telefon.
Olay rahmin içerisine konulan bebeğin aslında biz koyduktan sonra da büyümeye devam edip sağlıklı bir gebelik oluşturmasında, sağlıklı bir gebelikte zaten büyüyor ve doğuyor. Biz nasıl kendimizin koskoca milyarlarca hücresi olan bir canlıyken ne kadar zaman daha yaşayacağımızı bilmiyorsak, rahmin içerisine embriyoyu koyarken de Hı. biz istediğimiz kadar bu güzel deyip koyalım. Neticede bu embriyolar en fazla beş altı gün dışarıda bekleyebildiğimiz, görebildiğimiz embriyolar ve ondan sonrasını zaten göremiyoruz. Şimdi biz beş altı gün dışarıda yaşamış bir embriyonun dokuz ay daha yaşayabileceğini varsayarak rahmin içerisine yerleştiriyoruz. Bunun belli bir ihtimali olmak zorunda. Yani bu embriyonun büyüyememe ihtimali de her zaman vardır.
Şunu merak ettim. Şimdi şahane bir embriyo çıktı.
Evet.
Beşinci güne gitti.
Evet.
Ama rahimde sıkıntı var. Buradaki oranla aşağı yukarı, tabii bunlar kesin verilemiyor. Ee, şahane bir rahim ama embriyo şöyle böyle. Hangisi tercih edilir bir doktor açısından başarı için?
Aslında, aslında güzel bir embriyo rahme tutunabilir. Tutunmasını engelleyecek bir problem yoksa. Mesela güzel bir embriyo biliyorsunuz bazen rahime değil tüplere de tutunuyor.
Evet.
Güzel bir embriyo rahim ağzına da tutunuyor.
Evet.
Güzel bir embriyo tüpün içinden çıkıp yumurtalığın üstüne de tutunuyor. Yani endometrium dokusu olmayan bir yerlere tutunabiliyor. Bazen gidip karaciğere, bağırsakların arasına tutunabiliyor. Karın içerisinde gebelikler oluyor.
Böyle vakalar da var.
Oluyor. Oluyor. Çok tehlikeli şeyler olabiliyor. Gidiyor, tutunuyor. Orada büyümesini istiyorsun. Senin verdiğin bir sürü ilaca rağmen o büyümesine devam ediyor. Ameliyatlık durumlarla karşılaşabiliyoruz. Normalde aslında embriyo iyiyse ve bir yerini bulursa gidip bir yerlere tutunabiliyor. Ama bunun için bu bir tesadüf. Temelde rahmin içinin iyi olduğu vakalar, rahmin kalınlığının, yapısının, rahimin duvarlarının düzgün olduğu vakalarda iyi bir embriyoyla iyi bir rahim karşılaştırdığınız zaman gebelik oranı maksimum. Ama bir tane daha bizim önümüzde bir duvar daha var. O da kadının yaşı. Kadının yaşı ne kadar gençse yumurtanın enerjisi o kadar fazla. Şimdi biz embriyoyu neyden yapıyoruz? Bir tane kocaman bir yumurta spermle kıyasladığınız zaman yanında çekirdek kadar bir tane sperm. Spermin tek görevi var. Arkasında da bir kuyruk olan bir çekirdek. Erkeğin genetik materyalini yumurtanın içerisine sokmak. Hı. Dolayısıyla embriyo iyi gelişmediği zaman, embriyo sağlıksız olduğu zaman, hı hı. embriyo gebelik getirmediği zaman çoğu zaman yumurta suçlu. Çoğu zaman. Çünkü enerji onda. Yani bir erkeğin yaşı yetmiş de olsa altmış da olsa eğer spermi çıkıyorsa çocuk sahibi olma şansında o sperm kullanılıyor. Hı. Tamam, belki sayı düşüyor, hareket düşüyor, şekil bozukluğu oluyor ama o sperm kullanıldığı zaman e, tüp bebekte gebelik oranı düşer diye bir şey var mı? Hı. Yok. Bebek sakat olur diye bir şey var mı? Yaşı ilerlemiş erkeklerde yok. Asıl problem yumurtada. Yumurta yaş büyüdükçe gebelik oranını düşürüyor.
Yine müsebbibi biz kadınlar mı olduk yani burada?
Müsebbip demeyelim. Tabiat öyle yaratmış. Kadın daha mükemmel.
Çünkü bütün özellikleri aslında yumurtadan alıyor.
Kesinlikle gebelik oranı da yumurtadan geliyor. Hmm. Bebeğin sağlıklı olması da, çünkü yumurtanın içerisine spermi koyuyorsunuz. Onun bölünmesi ve sab- sağlıklı bir e, gebelik oluşturması, sağlıklı bir bebek oluşturması yumurtanın enerjisine bağlı. E, yaş büyüdükçe hmm. bütün hücrelerimizdeki mitokondriler, enerji depolarımız azaldığı gibi, enerji düştüğü gibi bizim sadece yumurtamız bozulmuyor ki, bizim vücudumuzdaki her organ bozuluyor.
Peki rahim eskimiyor mu?
Rahim eskimiyor.
Hiç.
Evet.
Çok enteresan.
Evet. Yani bir cerrahi falan geçirilmediği sürece, onun için duyuyorsunuz böyle. Mesela hani kadın altmış yaşında basında falan çıkıyor öyle.
Tabii.
Menopoza girmiş, yıllar olmuş. Ama rahim iyiyse yumurtayı alıyorsunuz dışarıdan. Türkiye'de yok ama yurt dışında yapılan yerler var.
Tabii.
Bebeği koyuyorsunuz içerisine. Kadının gebelik oranı yüzde altmışları yetmişleri buluyor.
Peki rahimde
Eğer sağ salim doğurabilirse, vücut sağlığı buna yeterse, çünkü yani doğurmak da bir güç istiyor, bir enerji istiyor. Kadının sağlıklı olması Tabii. lazım. Ee, bu marifet değil yani yaşı büyümüş olan birisine bir embriyo koymak.
her şey doğal dengesinde güzel hocam.
Kesinlikle öyle. Şimdi mesela bizim için bu nerede önemli?
Ben buna inanıyorum.
Daha önce böyle bir vakamız oldu biliyorsunuz. Kadının embriyoları donmuştu. elli yaşında kadın çocuk doğurmaya kalktı.
elli iki idi. Her <laughs> seferinde söylüyorum, yayına konuk gelmişse.
Evet ve ve doğurdu. Ve doğurdu sağlıklı.
Evet.
Ama biz tabii o yaşlarda aman bu kızcağız sağ salim gebeliği götürebilir mi? Aman gebelikte tansiyonu çıkabilir mi? Ama doğumda bir şey olur mu?
Peki pratikte şöyle midir? Atıyorum şu an bizi izleyen otuz yaşında bir hanımefendi. Geldi, yumurtalarını aldırdı. Evli, evliyse embriyo da hazırlanabiliyor. Ama atıyorum on beş sene sonra çocuk sahibi olacak.
Kesinlikle doğru.
Hiçbir şey olmuyor embriyolara.
Hiçbir şey olmaz. Kesinlikle doğru. Yani biz işte fertilitenin korunması, doğurganlığın korunması başlığı altında hep bunları konuşuyoruz. Yani bir çift evlendiği zaman diyelim ki çocuk yapamıyorlar. Tamam, o sırada şartları müsait değil, sıkıntıları var, ailevi problemleri var filan filan. Yumurtayı ya da embriyoyu dondurup saklatabilirler. Yaş büyüdüğü zaman çocuk sahibi olma ihtiyacı ve buna bağlı tedavi olmaktan çok daha iyidir. Mesela otuzlu yaşlarda bir kadın yumurtasını toplattı, embriyosunu yaptırdı. İşte embriyolar da tabii o yaşlarda genelde yumurta da fazla olduğu için güzel oldu ve onları dondurup saklattı. Sonra kadın on sene sonra, on beş sene sonra mesleki kariyerini yaptı. Hadi ben artık bir de güzel bir çocuk doğurayım dedi.
Hı.
otuz yaşındaki şansı neyse o şansla doğurur.
Bu çok iyi bir şey.
Bu çok iyi bir şey.
Hakikaten bu çok iyi bir şey.
Yani tüp bebeğin getirdiği aslında iki tane önemli şey var.
Çocuk sahibi olmayı falan kenara bırakıyorum. Onu zaten artık bilmeyen yok. Bir tanesi doğurganlığın korunması. Doğurganlığımızı biz dondurma teknolojisi artık iyi geliştiği için yumurtamızı saklatabiliyoruz, embriyolarımızı saklatabiliyoruz ve istediğimiz zaman çocuk sahibi olabilme ihtimalimiz oluyor. İkincisi de genetik hastalıkların geçişinin, bebeğe geçişinin engellenmesi. Bunların ikisi çok önemli. Anne ya da baba bir hastalık taşıyorsa ki her gün bir tane genetik hastalığın yeni bir mutasyonu bulunuyor. Biliyorsunuz şu anda anne ve babaya yapılan testler var. Bilinen herhangi bir genetik hastalığı taşıyorlar mı diye bakabiliyoruz.
Hı hı.
S M A da mesela hani popüler ve bilinen, popüler ve bilinen.
Tabii tabii artık bakanlık baktırıyor zaten.
Yani e, bakılıyor ama bakılabilecek on binlerce hastalık var. Bunu bilmek lazım. S M A gibi. Bunları tarattığımız zaman kadın taşıyor. Erkek taşımıyorsa problem yok. Ama ikisi de aynı anda aynı geni taşıyorlarsa işte o zaman çocuklarının yüzde yirmi beş ihtimalle hasta olma ihtimali var.
Evet.
O zaman bebeği koymadan testimizi yapıyoruz. Sağlam bebeği doğuruyoruz.
Evet. Şimdi bir telefonumuz var değil mi Meryem Hanım? Meryem Hanım.
Efendim günaydın.
Gün, günaydın hocama, hemen sorunuzu sorun isterseniz.
Günaydın.
Ee, merhaba doktor bey. Ee, ben kırk iki yaşındayım da benim yirmi yedi yaşında bir oğlum var. Ee, ve bundan sekiz sene önce benim sol tüpüm tıkalandı. Komple hiçbir şekilde açık yok. İkinci evliliğimi yaptım. İlk eşim rahmetli oldu. İkinci evliliğimi yaptım. Şimdi eşimle bir çocuk düşündük. Ayrıyeten tip iki hastasıyım. Şeker hastasıyım. İnsülin kullanıyorum. Günde dört defa.
İlaç adı vermiyoruz, ben
Benim
Ya insülin genel ad.
duyamadım.
Tamam.
Ha, insülin dediniz, tamam.
İnsülin dedim.
Tamam, buyurun devam edin.
Ee, benim tekrardan bir tüp bebek e, normal yollarla hamile kalmıyorum.
Hı hı.
Çok doktora gittim, aşılama yaptım, her şey yaptım, olmadı. İkinci evimde hani mesela tüp bebek olsa olur mu? Benim yüzde kaç hamile kalma ihtimalim var, onu öğrenmek istedim sadece.
Tabii ki olur. Tamam, çok teşekkür ederim.
Peki, hoşça kalın. Şimdi diyabet hastası, insülin, bunlar önemli aslında değil mi sizler için?
Tabii. Diyabet, kadının genel sağlığı önemli. Tansiyonu varsa tansiyonu, kalbinde problem varsa kalbi. Yani biz böyle hani yaşı ileriye doğru gitmiş ve çocuk sahibi olmak isteyenlerde eğer bir hastalığı varsa dahiliye doktoru arkadaşımızla konsülte ederiz. E, ilk önce tabii şekeri ayarlamak lazım. Diyabet önemli bir durum.
Okey.
Şeker dalgalanıyorsa, Hı. bir yükseliyor, bir düşüyorsa, yani kontrolsüzse düşükler, bebeklerde sakatlıklar, gebelik kayıpları, anne karnında bebek ölümleri olabilir. Bu yüzden kadının bir kere sağlığının iyi olması lazım.
Hı hı.
İnsülinin dozlarının güzelce ayarlanması lazım.
Ondan sonra kadının artık normal sağlıklı kadınlarla hamile kalma ve bebeği taşıma açısından hiçbir farkı yok. Diyabetli ya da değil. Hmm. İnsülin kullanması gerekiyor. Ağızdan alınan bazı şeker düşürücü ilaçlar, hani önceden kullanılan, e, gebelikte kullanılamayabiliyor. Dolayısıyla hmm. biz ilk önce bu kullandığı ilaçları bir dahiliye hekimine gösterip hangilerini kullanacak, hangileri değişecek, önce şekeri dengelemek gerekiyorsa dengeletiyoruz. Ardından tedaviye başlıyor. Şimdi kırk iki yaşındayım dedi. Herhangi bir sebeple daha önceki bir tüpü alınmak zorunda kalmış. Bir rahim filmi mutlaka çekmek lazım.
Tamam.
Çünkü bizim için tüpün alınmış olmasının hiçbir önemi yok. Ama tüp böyle ortalarda bir yerden alındı da, yani ucu alındı da tüpün kendisi böyle çıkmaz sokak gibi orada duruyorsa, onlar bazen sağlam olan taraftan hamile kalmayı bile etkileyebiliyor. Dolayısıyla rahim filmi bizim hı hı. bebeği koyacağımız yerde temel sağlam mıyı gösterir. Mutlaka çekilmesi lazım. Tüplerle ilgili bebeğin tutunmasını etkileyecek herhangi bir problem var, var mı diye bakılması lazım. Ee, yaşı ilerlemiş erkeklerin sperm sayısı öncesinde çocuk sahibi olmuş olsalar bile düşebiliyor. Hareket düşebiliyor. Hı. E, şekil bozuklukları olabiliyor. Dolayısıyla e, böyle bir çift, genelde karı koca genelde ikinci evliliklerini yapmış oluyorlar. Mutlaka evveliyatında çocukları olsa bile sperm tahlillerinin mutlaka mutlaka yapılması lazım. Zaman sadece kadınlar için işlemiyor, erkekler için de işliyor. Bunu hiç unutmamak lazım. Rahim filmi dedik, e, sperm testi dedik ve ardından tedaviye başlamak lazım eğer gözüken başka herhangi bir problem yoksa.
Şimdi diyabet dedi ya, şeyi de merak ettim ben, endokrin hastalıklar etkili çünkü. Tiroid hormonu replasman ediliyorsa, tiroid hastası çok var Türkiye'de.
Tiroid konusunda şu anda toplum acayip bir alarmı vaziyette. Ee, işte dört buçuk sınır, hani tercihan iki buçuklarda filan olsun istiyoruz. İşte dört nokta altı, dört buçuk değil, dört nokta altı çıktığı zaman acaba bu yüzden mi tutmadı diye bize geliyorlar.
Ha.
Bu kadar değil. Bu kadar değil. Ciddi tiroid hormonu eksikliklerinde bebeğin gelişimi, hamile kalma oranı pek değil. Bebeğin gelişimi etkilenebiliyor.
Evet.
İlla etkilenecek diye de bir şey yok. Ama mutlaka tabii kontrollerinin yapılması lazım, takiplerinin yapılması lazım. Ama panik halinde aman tiroidim dört nokta altı oldu, bugün de dört nokta yedi çıktı filan gibi değil. E, ilaç veriliyor. İlaç, e, tiroidin kontrolü genellikle diyabetin kontrolünden daha kolay.
Hı hı.
İlaçlarını ayarlamak da daha kolay. Genelde onlar zaten hap kullanıyorlar. Tiroidi yoluna getirip tedaviye başlanıyor.
Hı hı.
Ve tedavi için de unutmamak lazım. Tedavinin başında tiroid hormonuyla ilgili her şey düzene oturulduysa bile Gebelik sırasında vücut kilo aldıkça gebelik hormonlarının etkisiyle hem insülin ihtiyaçları hem tiroid tedavisi görüyorsa tiroid tedavisi ihtiyaçları değişir. Hı. Yani hamile kaldığı andaki durumla üç aylık, altı aylık, dokuz aylık olduğu zamandaki durum ve doğduktan sonra, bebek doğduktan sonraki durum bambaşka olabilir.
Evet.
Sürekli bir dahiliye kontrolünde olması lazım. Hanımefendiye tekrar dönelim. kırk iki yaşında bir kadının her bir embriyo yerleştirdiğinde yüzde yirmi beş civarında gebelik şansı oluyor.
Evet.
Yaş önemli.